Vesselamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Mesnevi Nuriye Zerre Risalesi. İlem eyyühel aziz. Siyah ve beyaz nakışlar ile nakışlı bir amame ile küre-i arzın kafasını saran, semavat ve arzın nazım ve haliki olan Allah'ın uluhiyetine layık mıdır ki, alemin bazı safahatını miskin bir mümkine tevdi ve tefviz etsin? Arşın sahibinden mada, arşın altındaki şeylere bizzat tasarruf eden imkan dairesinde kimse var mıdır? Kella! Çünkü o kudret kısa ve kasır olmayıp muhit bir kudret olduğundan açık bir yer, bir delik kalmıyor ki gayr müdahale etsin. Mahaza ceberutiyet ve istiklaliyetin izzeti ve kendini sevdirmek ve tanıttırmak muhabbeti gayra müsaade etmiyor ki arada ibadullah'ın enzarını kendine celbeden ismi bir vasıta bulunsun. Mahaza kül ile cüzde, nevi ile fertli yapılan tasarrufat birbirinin içinde mütedahil ve yek diğerine mütesanit olduğundan o tasarrufları ayrı ayrı faillere vermek mümkün değildir. Mesela alemin nizam, intizam ve tasarrufunda arzın tedbiri dahildir. Arzın tedbirinde insanın da tedbiri dahildir. Ve aynı zamanda bu tasarrufat yapılırken başka nevilerin de şuunatına bakılır. Hüceyrat-ı bedeniye ile zerrat dahi yaratılıyor. Ve hakeza bütün bu tasarrufat, bütün safahata aynı kudretle yapılır. Nasıl ki şemsin nurundan katre ve kabarcıklara varıncaya kadar hiçbir şey hariç kalmıyor. Bütün eşya o nur ile tenevvür ediyor. Kezalik bütün tasarrufat kudreti ezeliye aittir. Başka bir şeyin müdahalesi yoktur. Küreden zerreye varıncaya kadar o kudretin tasarrufundan hariç değildir. Hülasa arının dimağını, mikrobun gözünü tanzim eden zat, senin ef'al ve amalini mühmel, başıboş, hesapsız, kitapsız bırakmayarak İmam-ı Mübin'de yazar. Ona göre muhaseben olacaktır.
İlem eyyühel aziz. Siyah ve beyaz nakışlar ile nakışlı bir amame ile küre-i arzın kafasını saran, semavat ve arzın nazım ve haliki olan Allah'ın uluhiyetine layık mıdır ki alemin bazı safahatını miskin bir mümkine tevdi ve tefviz etsin?
Yok.
Siyah ve beyaz nakışlar ile nakışlı bir amame ile küre-i arzın kafasını saran,
<clears throat> Yani buradaki teşbih çok enteresan. <clears throat> Küre arzın başını saran, sarık, biri beyaz, biri siyah.
sarıkla saran, siyah,
Teşbih neye bakıyor?
gece gündüz.
Gece ve gündüz. <clears throat> Yani Cenab-ı Hak şu küre arzın, yani küre arz bir cihette imam. En az gezegenleri, değil mi?
Evet.
Gezegenler ona tabi imamlık yapıyor. Emri ilahiyle itaatta ve inkiyatta. Kainatın kuruluşundan beri bu büyük cirimler zerre kadar emir tahtında hareket ediyor. Yörüngesinden sapmıyor, inhiraf etmiyor.
Cemaatten ayrılmıyor.
Ayrılmıyorlar. Böyle bakın, Allah Allah. <clears throat> İşte bu beyaz ve siyah sarıklarla sarılı olan şu küre arza bak. Bu bir. Devam et. Evet.
Semavat ve arzın nazım ve haliki olan Allah'ın
Şimdi bak, semavatı ve arzın nazını nazmetmiş. Değil mi? Değil mi? Evet. Şiir gibi. Her şey ölçülü, dakik, mükemmel, muhteşem ve azamet ilahiyenin tecellisine medar olarak yaratılmış.
düzenli, intizam.
Düzenli, intizamlı. Evet.
Semavat ve arzın nazım ve haliki olan Allah'ın uluhiyetine,
Şimdi yerlerin ve göklerin müdebbiri, munazzımı, mukaddiri, mükemmeli kimdir? Allah'tır. Evet. Evet.
Allah'ın uluhiyetine layık mıdır ki alemin bazı safahatını miskin bir mümkine tevdi ve tefviz etsin?
Yani <clears throat> Sultan-ı Ezeli, Malik Ebedi olan Allah yerleri ve gökleri tanzim etmiş mi? Şimdi bu tanzim içerisinde bir kısım tasarrufatı miskin mahluk, cami şeyleri Allah tevdi eder mi? Bak, Rezzak kimdir? Allah. Halık kimdir? Allah. Ya. Kainatı tedbir eden kimdir? Allah'tır. Eşyanın <clears throat> ihtiyaçlarına Ummadığı, bilmediği, eli yetişmediği noktada müzaharet eden, yol açan kimdir? Cenab-ı Hak'tır. Şimdi Cenab-ı Hak <clears throat> bu tasarrufatı kime verecek yani? Cansız şeyler. Yani bu kainatın tanziminde güneşin ne fonksiyonu var? Akıl yok, ilim yok, irade yok. Musakhar bir ne? Memur. Geçen derste ifade ettik. Şimdi bak karşıda duvar saati var. Duvar saati zamanı gösteriyor mu? Gösteriyor. Ama ne yaptığını biliyor mu? Bilmiyor. Güneş de öyle. Emir tahtında görevini icra ediyor, hareket ediyor.
Hareket ediyor.
Fakat kainatın tedbirinde, yaratılmasında güneşin bir payı var mı? Kamerin bir payı var mı? Yahut yani zerrelere mi bunu vereceğiz? Haşa tabiat mı diyeceğiz? Tesadüf mü diyeceğiz? Bak, ha. Şan-ı uluhiyetin, bakın devam et. İzzet-i rububiyet
Allah'ın uluhiyetine layık mıdır ki alemin bazı safahatını miskin bir mümküne tevdi ve tefviz etsin?
yani onlara görevlendirsin, bu işi onlara havale etsin. Olur mu? Olmaz. Evet.
Arşın sahibinden maada, arşın altındaki şeylere bizzat tasarruf eden imkan dairesinde kimse var mıdır?
Evet.
Kella. Çünkü o kudret kısa ve kasır olmayıp muhit bir kudret olduğundan açık bir yer, bir delik kalmıyor ki gayr müdahale etsin.
Şimdi Cenab-ı Hakk'ın <clears throat> kudreti mutlaktır. Namütenahi ve sonsuzdur. Kudret-i ilahiye nihayet kemalde olduğu için Allah'ın kudreti muinlere, yardımcılara, muin ve müzahirlere muhtaç değildir. Yani Üstad bir misal veriyor değil mi? Temmuz ayında böyle güneşin tam tepede olduğu bir zaman, değil mi? Çakmağını yak veya mum yak. Sorsan ki ne yapıyorsun? Ben güneşin ışığına kuvvet vermek istiyorum. Kuvvet veriyorum. Ulan <laughs> ya mumun ışığı güneşin kemalde olan nuruna kuvvet verebilir mi?
Kafayı yemiştir ya. Yok.
Yani o mum yansa veya yanmasa hiçbir farkı yok. Şimdi Allah'ın kudreti nihayet kemaldedir. Namütenahi ve mutlaktır. Mutlak kemal, namütenahi bir kemal, muinlere, yardımcılara muhtaç değildir. Demek Cenab-ı Hakk'ın tasarrufatında bölünme yok, parçalanma yok. Muini yok. Allah'ın yardımcısı yok, veziri yok.
Yardımcısı. Acizlerin yardımcısı olur.
Evet.
Mahaza, ceberutiyet ve istiklaliyetin izzeti ve kendini sevdirmek ve tanıttırmak muhabbeti gayra müsaade etmiyor ki.
Şimdi burada da yani çok ilmi kelam noktasından bu ders çok derin de ince de bak şimdi Allah'ın bakın <clears throat> iclal ve celali,
Evet.
Ve Cenab-ı Hakk'ın istiklaliyeti. Hakimiyet, istiklaliyet rakip kabul etmez. Bu bir kaidedir. Adam bak yaşanmış yani. 71 yaşında, 72 yaşında çocuğu yeni dünyaya gelmiş. Vehim. Kendisi sultan, kral. Ya bu çocuk yarın büyüyecek. Sonra bana rakip olacak. Beni yıkacak. Saltanatımı paralayacak, yerime geçecek. Kundakta çocuğunu boğdurmuş. Allah Allah. Baba kendi öz evladını.
Evet.
Bak vehim. İstiklaliyet. Adam diyor ki bu çöplüğün horozu ben. Başka horoz yok. Keserim, biçerim, muhtar benim.
Muhtarı benim diyor.
Mühür bende, imla bende, imza bende. Bitti. Saltanat rakip kabul etmez. Ya insanların saltanatı ne ki ya? Dünya ile kayıtlı ya. Şeyde efendim Endülüs Emevi devleti içerisinde Endülüs'ün sultanlarından birisi demiş ki bütün sultanlığım içerisinde sefa ile, rahatlıkla teneffüs ettiğim 13 günüm var.
Evet, devletin. Allah'ım.
Bütün hayatımda, saltanatımda 13 gün rahat etmişim. Ondan sonra sıkıntı.
Sıkıntı.
Şimdi bakın <clears throat> 3 günlük bir dünyada bak adam evladına tahammül edemiyor. Fani, nefesi dar, ömrü kısıtlı. Allah sultanı ezelidir, malik ebedidir. Şan-ı uluhiyetin izzetine karşı hiçbir kimse ne yapamaz? Haşa, hallakiyet dava edemez. Demek Allah'ın izzeti rububiyetine münafidir.
Ortak olamaz.
Yani istiklaliyetine dokunur. Yani İzzet ve şerefini ne yapar? Rencide eder. Bir de <clears throat> bakın Cenab-ı Hak veduttur. Mahlukatını sever ve sevmeye de en layık olan kimdir?
Allah.
Allah'tır. Şimdi <clears throat> insanlarda bu his var mı? Mesela bakın Ramazan'dır değil mi? Ramazan'da insanların şefkatleri, hamiyetleri ne yapıyor? Ziyadeleşiyor. Bir adam zengin bir adam, sehi ve cömert bir adam. Fukarayı mesela Türkiye'de, işte İstanbul'da çok Suriyeli var. Perişan. Bütün Suriyelileri toplasa, efendim, muazzam bir davet verse, Ya yedirse içirse, bak onun zevki, bak tarife sığmaz diyor. Ya yani o cömertlik dünyanın hiçbir şeyiyle kıyasa girmez. Bak, şefkattan ve merhametten gelen müzaharet. Şimdi <clears throat> mahlukatını en çok seven kim?
Allah.
Cenab-ı Hak. Ve bütün mahlukat içerisinde müstesna olarak bütün alemin özü ve özeti olarak yaratılan kim? İnsan. Ve bütün nimetler kimin sofrası?
Allah.
İnsanın sofrası, Allah'ın sofrası. Şimdi <clears throat> Ramazan değil, kainatın kuruluşundan beri namütenahi sofraları Allah önümüze açmış.
Allah.
Tabii bu sofralar sadece mide dairesi değil. Akıl da bir sofra. Nasıl bir nimet?
Maddi manevi
Ya maddi manevi sofralar. Konuşmak nasıl bir nimet? Anlamak nasıl bir nimet? Ya düşünmek nasıl bir nimet? Değil mi? İş yapmak, sanatkarlık, maharet nasıl bir nimet? Hayvanlarda yok. Bu vasıf, nimet kimde? İnsanda.
insanlar.
İşte dolayısıyla Cenab-ı Hak mahlukatını seviyor. Sevmiş gibi yaratmış. Yaratmış ve bütün nimetleri de insanın başına bağlamış. Allah insanı yaratsın, yaşasın, bütün nimetleri de insanın başına bağlasın, sonra insan mabudunu unutsun.
Ya.
Ya Rabbini aleminden silsin. Bak, rububiyetin izzetine dokunur. Cenab-ı Hakk'ın istiklaliyetine muhalefettir yani. Demek seven ve sevilmeye layık olan Cenab-ı Hak elbette bu sofralarda, bu sofraların tanziminde şirke müsaade etmez, yer yok.
Yer
Demek Cenab-ı Hak hem Halık'tır, hem Rezzaktır, hem Rab'dır. Bütün alemin bütün ihtiyaçlarına cevap verecek <clears throat> mutlak ilim, mutlak kudret, mutlak irade sahibidir. Demek ki kainatın hiçbir cihetinde şirk ve tesadüf kainatın hallakiyetine, rububiyetine, tanzimine asla müdahale edemez.
demez.
Onu ifade ediyor. Evet.
Mahaza kül ile cüzde, nevi ile fertte yapılan tasarrufat birbirinin içinde mütedahil ve yek diğerine mütesanit olduğundan bu tasarrufları ayrı ayrı faillere vermek mümkün değildir.
Şimdi mesela buna mantıkta kül deniliyor. Bütün. Mesela insanın vücuduna bakın, bir kül.
Başa bakın, başta göz var, kulak var, burun var, ağız var. İçeriye girin. Kalp var, mide var, bağırsak var, el var, ayak var. Bak bundan hepsi bir bütün. Bunlar parçalanmaz. Hepsi hayatın kemaline hizmet ediyor. Değil mi? Bakın. Şimdi ezeli plan. Cenab-ı Hak insanı yarattı. Tamam. Ama gözü yok. Göz varsa kainat var. Her şey var. Göz yoksa hiçbir şey yok. Adam iki gözü amaymış. Suç işlemiş. Hapse atmışlar. Demiş ki ya bana başka bir ceza verin. Zaten ben doğuştan beri <laughs> körüm yani.
Ben hapisteydim.
Bana başka bir ceza verin demiş.
Hapiste.
Zaten doğduğumdan beri ben neyim? Körüm.
Hapisteyim.
Neye hapisteyim? Bana başka bir ceza verin bakın. Şimdi yani insanı proje olarak düşün. Her şey var, gözü yok. Alem karardı. Projenin kadr ve kıymeti aşağı düştü değil mi? Evet. Peki <clears throat> gözü var ama kulağı yok. Kulak var ama işitmiyor. Ben bazen gençlere soruyorum. Göz mü daha kıymetli, kulak mı? Gençler diyor ki hocam göz.
Kulak.
Hayır, kulak. İşitmek gözden daha kıymetli. Niye? Çünkü insan işitmediği zaman hem sağır hem de ne oluyor? Lal oluyor, konuşamıyor. Ama gözü kör ama yine konuşuyor, ihtiyaçlarını ne yapıyor? Tedarik ediyor, hissediyor bakın.
Hissediyor.
Şimdi bak, işitme nasıl bir nimet? Kim verdi ya? Şu lisan nasıl bir nimet ya? Konuşuyoruz. Nasıl bir nimet? Akletmek nasıl bir nimet? Ya. İnsana verilmiş şefkat nasıl bir nimet? Şefkat bak, evladına nasıl müzaharet ediyorsun. Sahavet nasıl bir nimet? Bakın. İmana medar güzellikler, hayatın tanzim ve kemalına medar güzellikler kimin? Allah'ın. Onun için <clears throat> kainatın yaratılmasında tecezzi ve inkısam yok. Yerleri ve gökleri, içindeki her şeyi bir tamamiha, bir kemaliha kim yaratmış? Allah alem olan Cenab-ı Hak. Demek kainatta işte böbreğin haşa yaratılmasını başka bir şeye, başka bir unsura, kalbi başka bir unsura, kanı, eli ayağı başka şeye veremeyiz. Kainat bir bütündür. Yani cüz kiminse kül onundur.
Zerreler, atomlar kiminse galaksiler onun. Bak, her şey her şeyle merbuttur bak. Bir şeyi yaratan her şeyi yaratandır.
Her şeyi yarat.
Her şeyi yaratamayan bir şeyi yaratamaz. Bak. Her şey birbiriyle merbut. Mesela şimdi bir çekirdeği toprağa atacaksın. Bir kayısı çekirdeği toprağa göm. Ne yapacaksın? Efendim, 5 sene sonra kayısı alacağım. Bu çekirdeğe ne lazım? Şimdi bu sorunun cevabı tek bir Allah'ın vahdaniyetini bak ve yerlerin ve göklerin malik ve sahibinin tek Allah olduğunun izah ve ispatıdır. Elinde çekirdek var mı? Peki bu çekirdekten ağaç yapacaksın, göm. Ne lazım çekirdeğe?
Toprak,
Toprak. Yani küre-i arz.
dünya,
Küre-i arz, dünya. O çekirdeğin intişarı için ne lazım?
güneş sistemi,
Rahmet, yağmur, güneş, hava.
güneş, hava,
Ha. Dünyaya ne lazım? Güneş sistemi. Güneş sistemine ne lazım?
galaksiler,
Galaksi. Galaksilere ne lazım? Kainat. Demek zerre kiminse, çekirdek kiminse kainat onun.
kainat.
Kainat parçalanmaz. Tek bir Allah'ın rububiyetini, hallakiyetini ilim gözüyle, hikmet gözüyle, akıl gözüyle ne yapıyor? Tescil ettiriyor ve gösteriyor. Evet.
Mesela alemin nizam, intizam ve tasarrufunda arzın tedbiri dahildir. Arzın tedbirinde insanın da tedbiri dahildir. Ve aynı zamanda bu tasarrufat yapılırken başka nevlerinde şuunatına bakılır.
Şimdi bak birbiri içerisinde Allah'ın rububiyetine medar sonsuz güzellikler var ya. Bakın <clears throat> yani Müslüman tefekkürü itibariyle böyle külli düşünmesi lazım. Bak şimdi hayata ne lazım? İnsan hayatını bir proje olarak kabul et. Mimarlık ve tasarım gözüyle, tasarım mühendisliği gözüyle bak. İnsana ne lazım? Göz. Tamam. Oldu. Göze ne lazım? Güneş. İnsana ne lazım? Ciğerler. Ciğere ne lazım? Atmosfer. İnsana ne lazım? Mide. Mideye ne lazım? Bahar. Bağ ve bahçeler. Meyveler ve sebzeler. Bak, her şey her şeyle merbut, rabıtalı. Bakın şimdi küre arzda, bahar mevsiminde sadece rezzak olan Allah insanın rızkını mı veriyor? Bütün mahlukatın rızkını.
Sanki sonsuz.
Ya bak, ummadığı, bilmediği, eli yetişmediği noktada her mahlukun rızkını Allah veriyor.
Bilme.
Mukannen, ezelden tanzim edilmiş.
Demiş.
Barkodlu barkodlu değil mi? Bir alışveriş merkezine gidiyorsun değil mi? Bir eşya alıyorsun. Şeyden geçerken kasadan okutuluyor mu?
Barkod okutuluyor.
Barkod.
Her nimet, yediğimiz her gıda barkodlu. Kimse kimsenin rızkını yiyemez ya.
Kasadan mı geçecek ahiret?
Geçiyor.
Hesabım mı?
Hesabı var tabii. Ya hesabı var.
Markette alıyoruz, hesap ediyoruz.
Tabii. Ya. Yarın melekler önüne çıkartır. Gel bakalım. Kaç sene yaşadın? 90 sene. Kaç ton kuzu eti yedin? Hesap. Ya. Ne kadar pirzolayı çevirdin, döneri çevirdin, cağ kebabı Erzurum'da yedin. Bunların hep hesabı var mı? Var.
Var.
Şimdi bu elektrik güzel bir nimet mi? Var. Ama ay sonunda ne geliyor? Fatura. Güneş. Dünyadan 1.300.000 defa büyük. Hadi. Türkiye'deki elektrik şeylerinin, şirketlerinin endeks fiyatına göre hesap et. 90 sene başında güneş sana ışık verdi. Ha. Uçakla bir yerden bir yere gidiyorsun. Uçak fiyatları pahalı mı? Sen 90 sene dünya uçağında gittin. Gel bakalım. Kaç ton su içtin? Ne kadar hava teneffüs ettin? Kur'an'da bir ayet vardı. Allah hepimizin akıbetini muhafaza etsin.
Amin.
Bütün nimetlerden sorguya çekileceksin, sorulacak. Gözünü nerede kullandın? Özün neredeydi, sözün neredeydi, fiilin neredeydi, hayatın nerede? Çoluğun nerede, çocuğun nerede, ticaretin nerede? Varlığın nerede, servetin nerede? Hayatın nerede? Kime tahsis ettin? Bunlardan dolayı ahirette hesap var. Peygamberimiz buyuruyor ki, iki tane yaprak yere düştü. Yaprak biri altta biri üstte. Bunlar sembolik, simgesel değerler. Allah'ın adaletini ifa etme noktasında Peygamberimiz buyuruyor ki, iki tane yaprak. Alttaki yaprağın hakkını ahirette Cenab-ı Hak üstteki yapraktan alacak. İki koç, birisinin boynuzu var, öbürünün yok.
Boynuzu.
Boynuzlu geldi, <laughs> boynuzsuza vurdu. Boynuzsuz koçun da hakkını öbüründen alacak.
Adalet ilahi.
Hesap muhasebe.
Ya, müritlerinden birisi gelmiş şeyhine demiş ki, şeyhim dua et, Allah ahirette adaletiyle muamele etsin. Ulan sus demiş.
<laughs> Ağzını
Sus zalim, ağzını kapat. Allah adaletiyle ahirette tecelli ederse sen de helak oldun, ben de helak oldum.
Ben de. <laughs>
Rahmetiyle tecelli etsin.
Ya
Hazreti Ayşe'den bir rivayet var. Peygamberimiz buyurdu ki, Cenab-ı Hak mahşer gününde Hak ismiyle tecelli ederse hiç kimse kurtulamayacak. Hazreti Ayşe, ya Resulallah siz de mi? Evet ben de. Fakat Allah'ın rahmeti bana ziyadedir. Yani rahmet açıldığı zaman kurtulacağız.
kurtulacak.
Benim rahmetim gadabımı geçti diyor.
Geçti.
<clears throat> İşte ne yapacağız? Ya Rabbi sana iman ettik. Tek bir Allah'ın vahdaniyetini kabul ettik. Amenna, sadakna. Ama kulluğa medar hayatımızı hakkıyla kulluğa tam tahsis edemedik. Kusurumuz, hatamız, günahımız çok. Senin rahmetinden, senin inayetinden bekliyoruz.
Sen Gafurur Rahim'sin.
Gafur sensin, Rahim sensin, affeden sensin. Hüsnü zannın da en güzeli <clears throat> Allah'a karşı olandır. Bir rivayette var ki <clears throat> cehennemde bir kul cehennemin ateşi içerisinde <clears throat> Ya Gafur, Ya Gafur diye, Ya Rahim, Ya Rahim diye Allah'ı zikreder. Cenab-ı Hak <clears throat> o kula sorar ki kulum hem yanıyor hem de <clears throat> Ya Rahim, Ya Rahim diyor.
Sorma.
<clears throat>
Sorma.
Hem yanıyor hem de Ya Rahim, Ya Rahim diyor. Kulum niye zikrediyorsun Ya Rahim? Ya Rabbi ben seni Rahim biliyorum, Rahman biliyorum. Ben kulumun zannı üzerindeyim.
Bunun üzere.
Hadis kutsi var. Madem sen beni Rahman biliyorsun, ben de seni affettim.
Ene inde zanni abdi bi.
Evet.
Ve hüceyrat-ı bedeni ile zerrat dahi yaratılıyor. Ve hakeze bütün bu tasarrufat, bütün safahata aynı kudrette yapılır. Nasıl ki şemsin, güneşin nurundan katre ve kabarcıklara varıncaya kadar hiçbir şey hariç kalmıyor, bütün eşya o nur ile tenevvür ediyor. Kezalik bütün tasarrufat kudreti ezeliye aittir. Başka bir şeyin müdahalesi yoktur.
Şimdi
Küreden zerreye varıncaya kadar.
burada mesela güneş sabahleyin doğduğu zaman düşünün, Cenab-ı Hakk'ın şu dünyada yarattığı her şey kristal cam gibi olsaydı. Güneş sabahleyin doğdu, yaratan her şey cam, kristal.
Her kristalde, küçük olsun büyük olsun, güneş cilve-i zatiyesiyle, ışığıyla, hararetiyle, nuruyla tecelli eder mi?
Eder.
Eder. Kimse o tecelliden kaçabilir mi? Kaçamaz. Şimdi güneşin yedi renginden, yani sarı, kırmızı, yeşil, mavi var ya, o yedi renginden birisi konuşması olsaydı, mesela kırmızı rengi konuşması olsaydı, sabahleyin güneş doğduğu zaman bütün kristallerle, dünyadaki her şeyle aynı anda konuşur muydu?
Konuşur.
Biri diğerine mani olur mu? Olmaz. Bir renginin biri işitmesi olsa güneşin, sarı rengi işitmesi olsa güneş aynı anda küre arzdaki bütün şeffaf şeylerin sesini işitir mi?
Evet.
Birisi üzerine tasarruf olsa bir tasarruf diğerine mani olur mu?
Olmaz.
Olmaz. Demek ki Cenab-ı Hakk'ın rububiyeti umumidir, şumullüdür. Hiçbir mahluk Allah'ın rububiyetinden
Hariç.
hariç olamaz. Allah'ın şahit Allah'tır, alim Allah'tır, habir Allah'tır, latif Allah'tır. Hiç kimse Allah'tan gizlenemez. Allah, yani rakip de Allah.
Rakip de Allah.
Semi Allah'tır, işiten Allah'tır. Basir, gören de Allah'tır. Her şeyi bilen de Allah'tır. Evet.
Hülasa arının dimağını, mikrobun gözünü tanzim eden zat, senin efal ve amalini mühmel, başıboş, hesapsız, kitapsız bırakmayarak İmam-ı Mübin'de yazar. Ona göre muhaseben olacaktır. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin.